Şimdi dostlar, eksiksiz çalışmaya neden bu kadar vurgu yapıyorsun hocam? Özetin özeti notlarla ilerleyelim. Kısa kısa videolarla da bu süreci tamamlayalım. Gidelim o sınavı kazanalım. Hayır hocam, bu artık mümkün olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü yetmiş puan almak yeterli değil. Yeni değişiklikle birlikte arkadaşlar yetmiş puan minimum alacaksın. Sonra istenilen kontenjanın dört katına girmen gerekiyor mülakata kalabilmen için. yüz kişilik bir alımda ilk dört yüzün içerisinde yer alman lazım. bin kişilik bir alımda ilk dört binin içerisinde yer alman gerekiyor. İşte bunun için sürekli vurguluyoruz. Canlı yayınlar yapıyoruz. Reels videolar paylaşıyoruz. Dolu dolu kitap setleri gönderiyoruz size. Eksiksiz çalışmak zorundayız. Bizim hedefimiz ilk dört katın içerisine girmek değil hocam. İlk yüzün içerisinde yer almak istiyoruz. İlk ellinin içerisinde, hatta ilk onun içerisinde yer almak istiyoruz. Ne yapacağız biliyor musun? Toplamda on yedi adet kitap seti sana gönderiliyor. İçerisinde anayasa hukuku, idare hukuku, İ U K, ceza genel, ceza muhakemesi, ceza özel, analitik düşünme, güncel bilgiler, polis mevzuatı, insan hakları, tedrisatı, hepsi A'dan Z'ye var. Videolarla birlikte hangi sıralamayla hangi kitabın canını okuyacaksın? Hepsi net olarak belli. Sen yeter ki gemileri yak, yola çık, gel senin şu hayalini gerçekleştirelim.